Merhaba arkadaşlar. Ee, bu derste artık Perfect Tense'e geçiyoruz. Ee, Perfect Tense bizim Türkçe'de kullanmadığımız bir zaman yapısı. Biz normalde geçmiş zaman kullanıyoruz. Mişli geçmiş zaman. Ee, İngilizce'de ise böyle bir tense var. Ee, ve en çok kullanılan tense'lerden biri İngilizce'de. Ee, bugüne kadar İngilizce dersi görmüş olanlar hatırlarlar belki. Bu hani geçmişte başlayan hala devam eden eylemler için kullanıyoruz denir. Peki bu ne demektir? Ee, aslında sürekli eylemin devam etmesinden bahsetmekten ziyade şunu demeye çalışıyoruz. Olay geçmişte olmuş ya da çok yakın geçmişte olmuş da olabilir. Bu geçmişten kastım beş saniye öncesi de olabilir. yüz yıl öncesi de olabilir. Ve sonucunun hala devam ediyor olması demek. Yani o sonucun hala geçerli olması demek. Bundan bahsediyoruz. Bir de çok yakın geçmişte olan şeylerden bahsederken kullanıyorum. İlkine döneyim tekrar. Sonucun devam etmesi ne demektir? Mesela I have lost my keys diyebilirsiniz. Anahtarlarımı kaybettim. Perfect tense yaptım. I have lost my keys. Buradan ben şu anlamı çıkarıyorum. Anahtarlarımı kaybettim ve hala da kayıplar. Sonucu hala devam ediyor, geçerli demek. Eğer sadece I lost my keys dersem, anahtarlarımı kaybettim, yani past simple'da kullanırsam cümleyi, anahtarlarımı bulup bulmadığımı bilmiyorum demek. Yani sonucu beni ilgilendirmiyor aslında. Olay anahtarları kaybetmiş olmam. Perfect tense'de ise anahtarımın hala kayıp olması. Mesela aşağıdaki cümlelerde şöyle kullanmış. His shoes are dirty. Ayakkabıları kirli. He is cleaning his shoes. Ayakkabılarını temizliyor. Şimdiki zamanda ne yaptığını söylüyor. Burada ise I have cleaned my shoes. Ayakkabılarımı temizledim. Ya da he has cleaned his shoes. O ayakkabılarını temizledi. Geçmişte olan bir eylem. Yani şu anda temizlemiyor, temizledi. Ama ayakkabıları hala temiz. Ya da ayakkabıları şu anda temiz. Bizim burada asıl vermek istediğimiz anlam ayakkabıların temiz oluşu. Yani sonuçtan bahsederken kullandık. Şeyde aynısı, e, anahtarlarımı kaybettiğimle aynı. Kaybetmekten ziyade anahtarım şu anda olmamasından bahsetmek için kullanıyorum. Altındakinde şunu söylemiş. They are at home. Onlar evdeler. They are going out. Dışarı çıkıyorlar şu anda. Sonunda da they have gone out. Onlar dışarı çıktılar. Artık evde değiller. Özellikle gone'ı kullandığımızda bir yere gittiler ve hala gelmediler demek. Yani gitti ve hala orada demek. Sonuç hala geçerli demek. Yapısını da şimdi hemen söyleyeceğim. Burada gone, go'nun üçüncü halidir mesela. Şu tabloyu alayım ekrana. Biz şimdi normalde e, ikinci, üçüncü hal ne demek onu bir açıklayayım. E, past simple'da kullanırken bu irregular verbs vardı. Düzensiz fiiller. Normal ana fiil mesela go. E, ikinci hali went diyorduk. Gittim derken I went diyorduk. Bir de bunların üçüncü halleri var. E, eğer ki düzensiz fiil ise üçüncü haller bazen ikinci halle aynı olabiliyor. Mesela buy, bought gibi. E, buy, bought, bought'tur. İlk hali buy, ikinci ve üçüncü hali aynı bought'tur. Ama e, go'nun ikinci ve üçüncü halleri farklı. Go, went ve gone şeklinde yapılır. E, ya da düzenli fiillerimiz var. Sonuna ed eki getiriyoruz. Düzenli ise ikinci halde, üçüncü halde aynıdır. Sadece ed getiririz. Mesela buradaki clean düzenli fiildir. I have cleaned.
E, I have finished, I haven't started. E, bunlar hepsi düzenli fiiller. İkinci halini nasıl kullanıyorsam üçüncüsünü aynı kullanıyorum. Have got, has got konusunda hatırlayacağınız gibi aynı şekilde I, we, you, they için have kullanıyorum. He, she, it için has kullanıyorum. Ya da olumsuzları haven't, hasn't şeklinde. Şu cümlelere bir bakalım. I have cleaned, temizledim. Uh, we have finished, bitirdik. You have started, başladın. They have lost, kaybettiler. He has done, o yaptı. She has been, o bulundu. Bir yerde bulunmak anlamı. Uh, it has gone, o gitti anlamında. Ee, soru yaparken her zaman söylüyorum. E, yardımcı fiili başa alıyoruz bir defa. Özneden de öncesinden alıyoruz. Have I cleaned, temizledim mi? Have you started gibi ya da has she been, o bulundu mu gibi. Bunlar soru halleri. Az önce anlattığım konunun örneklerini aşağıda veriyor aslında. Regular verbs demiş mesela, düzenli fiiller. E D getiriyoruz. İkinci halde, üçüncü hal için de aynı. E, irregular verbs de düzensiz fiillerde. Burada bahsettiği şu, buy'ın mesela ikinci halde bought, üçüncü halde bought. Ya da bazen de tamamen farklı oluyor. Break, kırmak fiili. Broke, e, kırdım derken, I have broken derken de üçüncü hali yine kırdım demek ama dediğim gibi farklı bir halde kullanıyoruz. Farklı bir anlamda kullanıyoruz. Bu kelimelere bir bakalım. Mesela have'in e, ikinci hali had, üçüncü hali de had'tir. Bunu karıştırmayın. Have bir benim şeyim olabiliyor, yardımcı fiilim oluyor. Bir de normal asıl fiilim oluyor. Mesela bu buradaki have asıl fiil. Buradaki had de asıl fiil have'in üçün, ikinci hali. Burada da had e, fiilin, have fiilin üçüncü hali. Buradaki has ise şu anda yardımcı fiil konumunda. Benim asıl fiilim had. Burada perfect tense olduğunu göstermek için he has had yapıyorum. Bunlara bak, break'e bakmıştık, kırmakta. Fall düşmek, ikinci hali fell, üçüncü hali fallen. See görmek, ikinci hali saw, üçüncü hali seen. Go, went ve gone şeklinde gidiyor. Bu listenize sık sık çalışın. Arada egzersizler yaparken ondan yardım alın. Ee, ne demiş şimdi? We use the present perfect for an action in the past. Geçmişteki bir eylemden bahsederken kullanıyoruz. With a result now ve şimdi şimdiye bir sonucu olan eylemden bahsederken kullanıyoruz. Yani işte ayakkabılarımı temizledim derken ayakkabım hala temizse eğer bunu kullanabiliyorum. I have lost my passport demiş. Pasaportumu kaybettim. Verdim aynı key örneği gibi, anahtar örneği gibi. I can't find my passport now. Şu anda pasaportumu bulamıyorum. Yani hala kayıp. Where is Rebecca? Rebecca nerede? She's gone to bed. O yattı ya da yatağa gitti. Yatağa gitti. Geçmişte olan bir eylem belki yarım saat önce oldu ve hala yatıyoru kastetmek için she has gone to bed diyorum. She is in bed now. Şu anda yatakta. We have bought a new car. Yeni bir araba satın aldık. We have a new car now. Şu anda yeni bir arabamız var. Yeni satın alınmış bir bunu anlıyorum. Ve arabanın hala da yeni olduğunu anlıyorum. Mesela e, yeni araba aldık diyebilirsiniz past simple'da. I bought a new car diyebilirsiniz. Ama mesela işte two years ago, iki yıl önce aldım diyebilirsiniz. Bir zaman zarfı kullanırsınız orada. Burada ise ve neden bunu past simple'la kullanmam? Çünkü artık iki yıl önce aldığınız araba yeni değildir. O yüzden söyleyemezsiniz. Ama burada yeni araba almışsınız ve hala da yeni kaldığı için perfect tense'de kullanıyorum. Sonucu hala devam ediyor yani.
Altındakinde It's Rachel's birthday tomorrow. Yarın Rachel'ın doğum günü. And I haven't bought her a present. Ve ben ona bir hediye almadım. Hala da hediyem yok anlamında kullanıyorum ve süreç de hala bitmemiş. Doğum günü yarın. Bu hani geçmişte başlamış hala devam edenden kastımız biraz da bu aslında sürecin bitmemiş olması. Ee, yarın doğum günü var, ona işte e, hediye almak için belki üç günlük bir sürecim var. İkinci günündeyim ama hala hediye almadım. O süreç bitmedi anlamında düşünebilirsiniz. Altındakinde Bob is away on holiday. Bob tatilde. Uh, where has he gone? Nereye gitti? Şu anda nerede? Gone'ı söylemiştim. Bir yere gitti ve hala dönmedi anlamında kullanılır. Yani hala orada anlamında kullanılır. Uh, can I take this newspaper? Bu gazeteyi alabilir miyim? Have you finished with it? Uh, bu bir kalıptır. Have you finished with it? Onunla işim bitti mi demek. Yani şu anda ona ihtiyacın var mı diye soruyoruz. Do you need it now? Şu anda ihtiyacın var mı demek. Egzersizlere geçiyorum. Ee, isterseniz bu bölümü bir kez daha dinleyin. Ondan sonra egzersizleri yapmaya çalışın ve tavsiyem önce siz yapın, sonra benim cevaplarıma bakın. Videoyu durdurup o şekilde daha e, faydalı olacaktır sizin için. Ben şimdi devam ediyorum. E, resimlere bakıyoruz burada. Ne oldu diyeceğiz. Kutudan seçeceğiz. Choose from the box. Go to bed, yatağa gitmek. Close the door, kapıyı kapatmak. Clean his shoes, ayakkabılarını temizlemek biliyorsunuz artık. Fall down, düşmek. Stop raining, yağmur yağmasının durması. Have a shower da duş almak. İlkinde ne yapmış? Ayakkabıları kirliymiş. He has cleaned his shoes. Ayakkabılarını temizledi. Artık temizler. Burada ne yapmış? Kapı açıkmış. She has closed the door diyebilirim. Kapıyı kapattı ve kapı hala kapalı. Burada e, yaşlı bir amcayla nine var. E, ne yapıyorlar? Önce televizyon izliyorlar. Sonra they have gone to bed. Yatağa gittiler ve hala yataktalar. Burada önce yağmur yağıyormuş. Sonra yağmur durmuş. It has stopped raining. Ve hala da yağmıyor. Burada duş alırken görüyoruz. Burada duştan yeni çıkmış. E, he has had a shower diyebilirim. Ya da he has taken a shower diyebilirim. Have a shower ya da take a shower ikisi de kullanılır. Bu resimde e, duvarda bir resim var. Burada ise artık düşmüş. E, the picture has fallen down diye kullanabilirim. Aşağıdaki cümlelere bakacağız şimdi. Bunların anlamlarını vereyim öncelikle size. Bu fiilleri yerleştireceğiz buraya. Break kırmaktı. E, invite davet etmek. Buy satın almak. Read okumak. Decide karar vermek. See görmek. Finish bitirmek. Olumsuzluğunu vermiş. Not see. Forget unutmak. Take almak. Go gitmek. Tell anlatmak. Not tell yine olumsuzu. Ne demiş? Can I have a look at your newspaper? E, newspaper'ına, pardon gazetene e, bir göz atabilir miyim? Yes, I have finished with it. Evet, onunla işim bitti. Az önce bahsettiğim kalıp.
Diğerine ne diyebiliriz? I blah blah some new shoes. Do you want to see them? Do you want to see them? Onları görmek ister misin? Want görmek fiili, see de, e, pardon, want istemek fiili, see de görmek. Onları görmek ister misin? E, yeni ayakkabı aldım diyelim. I have bought some new shoes. Where is Liz? Liz nerede? She is not here. Dışarı çıktı diyelim. E, not here burada değil demek. E, she has gone out. O dışarı çıktı. I'm looking for Paula. Paula'yı arıyorum. E, onu gördün mü diyelim. Have you seen her? Soru olduğu için bu sefer have'i başa aldım. Ve e, see'nin üçüncü hali seen kullandım. Look, bak, somebody, e, birileri e, bu pencereyi kırmış diyeceğiz. Somebody has broken that window. E, somebody birileri dedim. Biri ya da birileri de çevirebilirsiniz. Her zaman tekildir. O yüzden have değil has kullanıyorum. Somebody has broken that window. Does Lisa know that you're going away? E, Lisa tatile çıkacağını biliyor mu? Yes, blah blah, I, I blah blah her. Evet, ona söyledim diyelim. Yes, I have told her. Tell'in üçüncü hali told. I can't find my umbrella. Şemsiyemi bulamıyorum. Somebody yine tekil. Has taken it. Birileri onu aldı. Where are my glasses? Take'in üçüncü hali taken. Where are my glasses? Gözlüklerim nerede? I don't know. Bilmiyorum. Onları görmedim diyelim tekrar. I haven't seen them. I'm looking for Sarah. Sarah'yı arıyorum. Ee, nereye gitti diyelim. Where diye kullanmış çünkü nerede? Nasıl yapıyorduk yine soru cümlesinde? Where'den sonra hemen yardımcı fiil geliyor. Where has she gone? Nereye gitti? I know that woman. Bu kadını tanıyorum ama e, onun ismini unuttum diyelim. Forget unutmak fiili. But I have forgotten her name. Forget, forgot, forgotten. Üçüncü hali. Sue is having a party tonight. E, Sue bu akşam bir parti veriyor. E, a lot of people demiş. Birçok insanı davet etti diyelim. She has invited a lot of people. Invite düzenli fiil. Sadece D takısı getirdim. Invited yaptım. What are you going to do? Ne yapacaksın? Karar verdim mi diyelim. Question form. O yüzden have başta. Have you decided? Does Bill know about the meeting? Uh, know about the meeting tomorrow? Know normalde bilmek demek. Know about haberi olmak demek. E, Bill'in yarınki toplantıdan haberi var mı? I don't think so. Bir kalıptır. Sanmıyorum. E, I haven't told him. Ona söylemedim, anlatmadım. Do you want this magazine? Bu magazin, magazin gibi düşünmeyin. Dergi demek. E, bu dergiyi istiyor musun? Hayır, onu okudum. Teşekkürler diyelim. No, I have read it. Thanks. Read fiili ikinci ve üçüncü halinde de aynı şekilde yazılır. Ama ilk halinde read diye okunur. İkinci ve üçüncü halinde read diye okunur. Ama yazılışları aynıdır. Şimdi per, bu ünite bitti. Ama perfect tense bu kadar değil. Başka kullanım da olacak. For, since, already, yet gibi kullanımlar göreceksiniz. How long, have you ever gibi kullanımlar göreceksiniz. Bunların hepsini aynı gün e, ders olarak atmayı planlıyorum. Yapabilirsem hepsini birlikte çalışırsanız sizin için daha güzel olacaktır. E, videoma yorum yapmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.